Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün günlerden 27 Ekim 2024. Bu sene değişik bir sene oldu. Kuraklık, hava şartları vesaire. Zeytin ilk baş bol gibi gözüktü. Gerçi yine bol ama kuraklıktan dolayı zeytin taneleri genellikle ufak. Sulanmayan yerlerde durum daha da kötü. Bu yerler yine kısmi sulanmış yerler. Bu köylümüzün yeri. Ben şu anda ilaça su alıyorum buradan. Birazdan kendi yerime gideceğim. Ben ilk defa hayatımda Ekim'in sonu ya da Kasım'ın başları gibi ilk defa ilaç atıyorum. Bu 9. ilaçımız olacak. Bunun da sebebi zeytinler bu sene geç kararmaya başladı. Hatta kararmıyor. Hatta şöyle göstereyim size. Kararmadığı için bakın yemyeşil. Kararmadığı için bu kurt vuruğu olayı devre yapacak muhtemelen de yapmaya başlamış. Çünkü bu şartlarda hemen hemen bir ayı daha var bu zeytinin. Şöyle göstereyim bakın. Yani fikir olsun diye gösteriyorum. Bu hastalıktan dolayı bu şekil. Kurt vuruğu genellikle zeytinin kenarında bu şekilde böyle yara bere izleri oluyor. Burada mesela bu yerde yok kurt vuruğu ama bazı yerlerde var. Evet arkadaşlar, bugün 9. defa ilaç atıyorum. Yakıcı dedikleri ilaç var. Hani buna da niye yakıcı diyorlar? Normalde insektisit hani insan vücuduna değdiği an böyle karıncalanma, yanma hissi gibi bir şey oluşturuyor. Hemen şöyle göstereyim. Atmış olduğum ilaç bu. Hektaş'ın Hektaş Dead Harin diye bir ilaç. İnsektisit 3A grubu. Ben ilaç alırken genellikle şuna bakıyorum. Bunda Gemlik'te büyük zeytinci arkadaş var. Ona sormuştum. 20 bin ağaç kadar yeri var. Ben dedi ilaç alırken özellikle dedi elma iç kurdu yazıyor mu ona bakarım demişti. Burada da bakın şöyle hemen elma iç kurdu yazıyor. Tabii bizim asıl hedefimiz zeytin. Bakın zeytin sineği, zeytin güvesi, zeytin kara koşnili. İlaçları ben genellikle Tarım Kredi Kooperatifi'nden alıyorum. Bu ilacı da Tarım Kredi'den aldım. Tarım Kredi kendi markasını bir de Hektaş'ı satıyor. Birkaç tane de marka var. Ha diğer ilaç bayilerine gidip fiyat araştırmıyorum. Direkt Tarım Kredi'den alıyorum. Hani kazık yiyoruz mu yemiyoruz mu onu Allah bilir. Evet arkadaşlar, traktörümüzde daha önceki videolarda söylediğim üzere New Holland T3 75B serisinin en full traktörü, yani en donanımlı diyeyim. Zaten traktörde ne donanım olur? Şanzımandan dolayı bir donanım olur. Bir de tekerlek lastik çaplarından dolayı 380'e 70 28 arka. Önlerde hemen söyleyeyim, önleri de 280'e 70 18'de ön lastikler var. Lastikler Starmax Türk malı. Traktörümüz T375B. Bu traktör yurt dışına 80B olarak gidiyor.
Bunu nasıl yapıyorlar? Örnek vereyim. Bunlar artık yazılımlı traktörler. Yani dijital motor diyelim bunlara. Beyinli motor. Yazılımla beygir gücünü arttırıp yükseltebiliyorlar. Hemen bu traktörü full demiştim. Ne özelliği var full olarak? Burada bir sürüngen vitesi var. Aldığımızdan beri burada duruyor. Hiç kullanmadık. Hani bizim buralarda kullanılacak bir vites değil. Hani şurayı kaplumbağaya tavşandan sürüngene, yani salyangoza çektiğinizde sürüngen vites oluyor. Biz onu hiç kullanmadık. Gereksiz bir özellik bizim için. Ama biz almışken en fullünü aldık. Nasıl aldık? Sırada bu traktör vardı. Hani ben sürüngenini almayayım, diğerini bekleyeyim desem belki sıra gelmeyecekti. O zamanlar biliyorsunuz ülkemizde her şeyde kara borsa vardı. Bu bisikletten, motosikletten, arabadan, traktörden, para yapan her şeyden tutun. Yani bu neyi bahane etmişlerdi? Hem ekonomik kriz, hem Covid salgını, hem de bu dünya geneline bir çip bahanesi uydurmuşlardı. Ondan dolayı bütün bu sanayi ürünlerinde bir kara borsa vardı. O ara nasıl denk geldiyse bize bu traktörü aldık. 950 bini aldık. Şu anda 1 milyon 900 bin gibi bir fiyatı var. Bunu alalı ne kadar oldu? Ortalama 14 ay falan oldu bu traktörü alalı. 14 ayda yediği zam 1 trilyon. 1 milyon TL zam yemiş bu traktör. Hani %110'un üzerinde bir fiyat artışı olmuş. İşte siz düşünün. En son ben tarım fuarına gittim. Evet, bu arada depom doldu. 2 milyona, 2,5 milyona traktörler var. Hani 2,5 milyona traktör alacaksın, 2 milyona traktör alacaksın, tarım yapacaksın. Yani ne bileyim, bok yükleyeceksin, yer süreceksin. Ayağın çamur olacak, üretim yapacaksın. Geliyor çiftçinin hakkını korumak isteyen kuruluşlar, korumak isteyen demeyeyim yani korumak için kurulmuş kuruluşlar var. Fiyat açıklıyorlar. Açıkladıkları fiyat politikaları kurtarır nitelikte değil. Mesela en son zeytin için bir fiyat açıklandı. 125 TL tavan fiyat var. 45 TL taban fiyat var. Bunu 10'a böldük mü yani 12 lira gibi bir düşünün. Yani her şey 10 katı gitti ya. Ortalama bazı şeyler 10 katı gitti. Bazı şeyler çok daha üzerinde gitti. Yani 12 lirayla 4,5 lira arası gibi bir fiyat düşünün 2-3 yıl öncesine nazaran. Neyse. Arkadaşlar işte böyle ömrümüz zehir atmakla geçiyor, tarımla geçiyor. Bu arada da bu zehir motorunu aldığıma çok memnunum. Yoksa elle atmaya kalksak bu iş bitmez. Şöyle traktörümü de stop edeyim. Elle atmaya kalksak bu iş bitmez. Çok zor. Yani muhtemelen attığım Ağaç sayısı 700'e yakın. 700 tane ilaca bu şekilde elle tabancadan attığımızı düşünsenize, işkence. Bu depoyu aldık. Bunu da 9500 liraya aldık. Şu anda 60-70 bin bandında vardır. Ya da 100 bin, tam bilemiyorum. Bunlar böyle kayışlı pervaneli sistem diye geçiyor. Bir de bunların değişikleri var. Burada kayış yerine bir şanzıman var. Şanzımandan şu pervane devir sayısı daha fazla oluyor. Hani onların fiyatı da 150-200 bin lira. Biz bunu aldığımız seneden söyleyeyim. Şu anda tam fiyatlarına hakim değilim. Biz bunu aldığımızda 9500 liradı. O makine 90 bin, 100 bin bandındaydı. Bunu aldık. O makineyi almadık. Bir fark, bir eksiklik duyuyorsunuz mu derseniz duymuyoruz. Gayet de işimizi görüyor. Neden fazla para verelim dedik ve bunu aldık. İyi ki de almışız. Şu anda zaten bir tane de 50 atmalı bir makinem var. O da evin orada duruyor. Onu da birkaç kere satalım diye ilana koyduk. Hiç arayan soran olmadı. Ha bu, şunu da söyleyeyim. Bu makinenin tek dezavantajı su doldururken biraz uzun sürede dolduruyor. Benim de 50 atmalı olan yine 600 litrelik bir makinem var. Hemen hemen 5 dakikada doldururken bu 15 dakikayı buluyor doldurması. 15-20 dakikayı. Bu yönden biraz zaman kaybı oluyor bu makinede. Hani bir yanlış bildiğimiz bir husus olabilir. Şu kullandıkları borular mı ince? Acaba bir ayarım var? Bunu bilemiyorum. Bilen varsa, bu makineden kullanan arkadaş varsa yorumlara yazabilir. Çok geç dolduruyor. Mesela ortalama ben 7 depo attığımı düşünürsek her depoda 20 dakika zaman geçerse 7 kere 20 140 dakika yapar. Yani 2,5-3 saat hemen hemen havuz başında ya da su başında, dere başında ilaç doldurmalan, yani ilaç suyu çekmekle zaman geçiyor. Böyle bir zaman kaybı oluyor. Tabi bazı yerlerde, bazı köylerde şeyler var. Köyün ya da belediyenin kurduğu ilaç suyu doldurma yerleri var. Oralar olsaydı tabii o çekme derdimiz de olmazdı. Neyse arkadaşlar. Bugün böyle bir video çekelim dedik. Birazdan zehir atmaya gideceğim. İlaç atacağız. Son ilacımızı atacağız Allah izniyle. Daha sonra da toplama başlar herhalde 15 Kasım gibi. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenmeyi ya da videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanlış bildiğimiz konularda bize uyarıda, öneride bulunmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.